Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta arkamda görmüş olduğunuz üzere kocaman bir tane kafes var. Bu kafesin içinde de bir sürü Secret Brainrotlar var arkadaşlar. Şu anda bu Brainrotlara karşı korunmak için bir tane base inşa edeceğiz. Ve o base'de kendimizi korumaya çalışacağız ve yanımda Yusuf da var. Hoş geldin bu arada Yusuf. Nasılsın Yusuf?
Hoş buldum, hoş buldum. Bugün çok Noel'im.
Evet, bugün çok Noel'sin belli oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi buranın içine bakmayacağız çünkü hem adı üstünde secret hem de biraz bir gizli olsun değil mi ya? Neyse neyse. Şimdi nereye yapabiliriz diye bir düşünelim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım etrafa doğru. Aha lan şurada bir tane bir yer var. Bir dakika, gel gel gel, şuraya yapalım bence. Gayet mantıklı olur oraya yapmamız. Koş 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 koş.
Burası güzel ha.
Şimdi şuraya bakalım. Burada ne lan böyle? Anam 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 anam. Çok değişik bir şey var la burada. Bir dakika içine girelim şöyle bir arkadaşlar. Buraya yapılabilir bir şeyler. Bu ne lan? He?
A!
<laughs> Lan köylülere bak.
Gri madde lan. Ben on şeyi bunlar.
Ana şunlara bak, anahtar veriyorlar. Tam bunlar omni bir şeyler falan veriyor. Bu ne? Allah Allah.
Adem burada Omnitrix'ini şey yapabiliyorsun.
Omnitrix. Oha.
Eee, güncelleştirebiliyorsun.
Bir dakika. Burası çok garip bir yer arkadaşlar. Bunlar ne? Anahtarla bir şeyler falan yapılıyor. Neyse neyse, burada işimiz yok arkadaşlar bizim. Burası kötüymüş. Pek beğenmedim burayı. Bize daha iyi bir yer lazım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan like atmayı unutmayın. Şuradan da L F N Shop'a girerek bilmeyenler varsa oradan kıyafetlerimi satın alabilirsiniz. Aşağıdan da diğer kanallara ve Yusuf'un kanalına da abone olun bu arada. Roblox kanalıma düzenli içerik üretiyorum. Bence düz bir yer yapalım ya Yusuf. Ben değil mi? Şuraya yapabiliriz bence düzlük böyle.
Evet, evet. Ne dağlık yerler çok kötü.
Aynen aynen, dağlık yerler çok kötü arkadaşlar. Bence burası iyidir. Burayı şöyle bir arkadaşlar bir sıfırlayalım şöyle hemen C Y L dedik arkadaşlar. Özel komutlarımızı yazıyoruz. Ve bam. Güzel bir yer açtık buraya.
Wow.
Çok güzel bir yer açtık. Hatta biraz biraz fazla olsun. Şöyle bir elli yapalım arkadaşlar. Ve büyük bir alanı açmış olalım burada. Hatta şöyle bir şey de yapalım. Bunu unutmadan arkadaşlar. Hemen şuraya kocaman da bir toprak alan yapalım arkadaşlar. Mükemmel, tamamdır. Buraya artık kendi yerlerimizi yapabiliriz. Çok iyi. Buraya nasıl bir şey yapabiliriz sence Yusuf? Benim aklımda pek bir şey yok. Aslında şimdi şöyle bir düşünürsek arkadaşlar, bir noktada düşünelim bir. Tung Tung Sahur sadece bir tane baltası var arkadaşlar ve içeri girmesi imkansız. O yüzden onu öldürmek için kaktüsler yeterli olabilir. O yüzden bir tane kaktüs alalım arkadaşlar. Ve bu kaktüsü aslında bu kaktüsten değil de bu güçlü kaktüsten alsak daha mantıklı olabilir. Çünkü bu kaktüs arkadaşlar kaç kat daha fazla vuruyor var ya, üf fena bir şey bu kaktüs. Bunlar şimdi baya baya yapacağız. Bir dakika bir dakika bir dakika, bırak bırak bırak.
Hı.
Şöyle yapalım.
Sana bırakıyorum.
Eh, mis gibi oldu bak böyle. Görüyor musun? Şimdi tak şöyle yapalım. Biraz da bir aralık bırakalım arkadaşlar. Böyle böyle gitsin. He, he, tamam. Böyle. Bizim giriş yerimiz de burada olsun arkadaşlar. Mantıklı. Güzel güzel. Vallahi billahi iyi. Hatta şuradan yapalım ya. Aynen aynen aynen. Buradan iyidir. Tamam. Şimdi buradan giriş yerimizi yapacağız. Yusuf sen orayı yapmaya başla. Hatta dur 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 dur. Burası olmasın.
Tamam.
Burası kötü olur. Şöyle arkadaşlar buraları kıralım.
Adem, aslında var ya bu brainrotları, ya brainrotlar birazcık aptal biliyorsun ki.
Heh.
O yüzden bunları bence Noel temasıyla kandıralım.
Yani beyinsiz.
Bak şöyle yapalım. Hani mesela bak bu bir bu yer ya.
Evet.
Bunun arkasına bedrock koyalım. Bunlar kırmayı denediği zaman kıramasınlar.
Aa, mantıklı bir şey değil mi? Harbiden çok mantıklı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi buraları biraz bir halledelim. Ardından onu yapmaya geçeriz bence, değil mi? Mantıklı. Sen onu yapmaya başla, ben de buraları halledeceğim.
Olur olur. Tamam.
Lan yanlış yapmışım, yanlış yapmışım. Hayır hayır, çok kötü, çok kötü. Çok kötü, gözüm kanadı, gözüm kanadı. Tamam.
Bak benim simetri hastalığım var. Bayılırım burada ya.
Benim de var, benim de. Bir dakika şöyle bir yapalım arkadaşlar. Lan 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 dur dur. Şöyle şöyle yapacağız aynen.
Evi direkt evi direkt kare mi yapayım yuvarlağın içine?
Aynen. Aa bir dakika gene olmadı lan. Bu ne, ne oluyor şu an buna? Allah Allah. Diğer yerde mi sorun var acaba? Bir dakika arkadaşlar. Yok burada sorun varmış lan. Şunu şöyle yapacağız. Aynen şimdi oldu şimdi. Oğlum köylü öldü oha. Neyse sorun bir şey var, bir şey olmaz arkadaşlar. Köylüden bir şey olmaz. Şimdi şuraları bir ekleyelim ve bit. Bitti mi? Bitti mi? Bitti. Evet.
Bir dakika bakayım yukarıdan.
Evet arkadaşlar giriş yerini bir türlü hallettik şimdi. Hatta şöyle yapalım. Burayı biraz da genişleyelim ve böyle daha mantıklı olur bence. Aynen öyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence şu an gayet iyi oldu. Bunları böyle mi yapacağız? Nasıl yapacağız? Bekle.
Adem bak şimdi. Bence şöyle yapalım. Bu blok bunları böyle büyüteceğiz ya.
Hehe.
Bunların arkasına da bunlardan böyle yapıştıralım.
Oo.
Bunlar kırmayı denediği zaman kıramayacak yani kısacası.
Mantıklı, mantıklı.
Bu yani nasıl diyeyim? Gizli bir gizli bir Noel hediyesi tarzı.
Anladım anladım. O zaman şöyle yapalım. Böyle bir koyalım arkadaşlar. Bu ondan sonra gizli, daha doğrusu <laughs> sihirli baltamızı alalım ve şuradan hemen komutumuzu girelim arkadaşlar. Hop girdik. Mükemmel. Vallahi bile oldu.
Oy.
Çok iyi oldu. Çok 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 iyi arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde burayı geleceğim. Diğer taraflara da kopyalayacağım hızlı bir şekilde. Sen de bozuk olan yerleri yap Yusuf, tamam mı? Hemen şöyle bir eksi doksan diyoruz arkadaşlar ve gidiyoruz.
Tamamdır, halledeceğim.
Buraya yapıştırıyoruz. Hadi bakayım. Yapıştır Selim. Hop. Şimdi şuraya da koyalım. Şuraya döndürüp buraya da bir yapıştıralım ve bam. Tamamdır arkadaşlar, bitti. Duvarlarımız hazır. Mükemmel oldu, bir şey değil mi? Harbiden mükemmel oldu Yusuf. Sen akıllısın ha, sen adamsın.
Evet.
Sen adamsın.
Teşekkür ederim.
Şimdi şuraya arkadaşlar hemen bir karışık bir desen yapacağım. Mis gibi oldu, mis gibi ya.
Mısır kutusu mübarek.
Harbiden mısır kutusu da benziyor arkadaşlar bir tık ha. Şimdi şu giriş kısmını biraz daha zorlaştırmamız lazım arkadaşlar onlar için. Yoksa gelirler bizi öldürürler. Bu arada onlar bir gün içinde gelecek ha, onu söyleyeyim. Harbiden söylemedim ama bir gün içinde gelecek onlar.
Nasıl?
Bir güne buradalar. O yüzden hızlı bir şekilde bitirmemiz lazım buraları. Tamam mı? Hızlı şimdi işini yapmaya başlayalım.
Bitirelim.
Şimdi arkadaşlar şu yerleri de bir değiştirmemiz lazım. Bu yerleri de bence güçlü bir blok olan arkadaşlar Reinforced Deep Slate yapalım. Hop şöyle bunlardan koyalım ve güzel duvarlarla da uyumlu oldu arkadaşlar. Çok iyi, çok tatlı oldu. Şimdi şunları bir koyalım ve buraya bir tane kapı koyalım arkadaşlar. O kapıda ne olsun söyleyeyim mi? Şuradaki kapılardan scripted door olsun yani. Arkadaşlar ne demek bu? Hileli kapı demek, evet. Hileli kapı mıydı tam hatırlamıyorum da. Öyle bir şeydi arkadaşlar. Açamıyorlar yani. Bakın ses bile çıkmıyor. Bakın sesi bak. Bak çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Garip bir şey. Şimdi sen nereye ne yapıyorsun buraya? Bence bunu yapmaya gerek yok.
Buraya şimdi dur bekle. Şimdi göreceksin sanat eseri.
Ne yapacaksın?
Bi- Bizim rengimiz ne? Senin kırmızı, benim mor. Şimdi buraya aynı şekilde ya- ortadan ikiye ayrık bir şekilde döşeme yapacağım.
Evet. Uuu, mantıklı, mantıklı.
Biraz simetriksiz gibi oldu. Benim yerim daha büyük gibi oldu da neyse neyse.
Ya O onu ben saydım, saydım. Benimki dokuz, seninki on oluyor ama yani olsun.
Neyse. Ne yapalım, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Aman.
Sağlık olsun. <laughs> Yusuf'un yeri daha az olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen şurayı da yapalım arkadaşlar.
Evet, ben bilerek kendimden ödün verdim.
<laughs> Hemen şurayı da yapalım.
Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
He.
Şaka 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 şaka.
Tabii oğlum. E, biz pembe miyiz?
Şaka, yanlış bir şey yaptım. Dur, yapma yap yapmamış, tamam. Purple yazıyoruz arkadaşlar ve oluyor. Tamam. Güzel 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 güzel, tamamdır. Şimdi bunu kopyalayacağız arkadaşlar.
Heh.
Diğer yere yapıştıracağız ve artık neredeyse bitmiş olacak burası. Evet, mükemmel. Hop, burayı da yapıştırdık arkadaşlar. Mükemmel, tamamdır.
U!
Şimdi buralara ne yapabiliriz? Girdiklerinde buraya girirler diyelim ki, Allah korusun girirler arkadaşlar. Girebilirler de. Bu kapı çünkü o kadar güvenli bir kapı değil. Bu kapıdan girirler diyelim. Bu kapıdan girdiklerinden sonra onları ne karşılasın? Bence Void ile alakalı şeyler olabilir. Bakın, Block of Void. <gasps> Bununla alakalı bir şey olabilir. Bakın, bir şey diyeyim mi?
O!
Bu zarar veriyor mu acaba? Oo, çok bir şeymiş lan bu. Ana.
Adem benim gözüm bozulacak buna daha fazla bakarsam.
Bakın. Harbi inanılmaz bir şeymiş ama ha. Şöyle yapalım. Bence bunu arkadaşlar tak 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 bunu böyle koyalım ve korksunlar, gelemesinler. Aynen, çok mantıklı. Ve benim de gözüm bozacak buna bakarsam, bozuk olan gözüm daha çok bozulacak. Bence korkarım. Ben olsam korkarım, buradan geçmem mesela, değil mi?
Adem başım dönüyor.
Siz geçer misiniz arkadaşlar?
Ne oluyor?
Ben geçmem vallahi yani, şuna bakın. Şimdi buranın etrafında şu şekilde bir kaplayalım. Ve buradan geçtikleri de eğer ki geçerseler buradan bir yer daha açalım, tamam mı? Burası pek güvenli olmadı. O yüzden buradan sonra ne olabilir?
Hı hı.
Buradan sonra neler yapabiliriz? Şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Şuradan da bir hava gelsin biraz. Nem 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 nem. Şöyle bakalım bloklarımıza arkadaşlar. Aa, buldum. Bunlar biraz salak arkadaşlar. Biliyorsunuz bu Minecraft'taki yaratıklar falan salak. Tabii ki bu Brainrot'ları bilemem. Brainrot'lar belki salak değildir. Ama arkadaşlar böyle gelip bilmeyen varsa böyle bir çukur açtıktan sonra eğer ki gidip tuzak kapısı yerleştirirseniz arkadaşlar yaratıklar yaratıklar düşüyor ve hiçbir şekilde anlamıyor bunların boşluk olduğunu.
O!
Çünkü blok olarak görüyorlar arkadaşlar bunları. O yüzden tuzak kapısı verilmiş zaten. Evet. Hop, şuraları da açalım arkadaşlar.
Adem sen de bayağı zekiymişsin he.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi buradan sonra geçler diyelim. İki bloktan büyük yaratıklar geçler. Ya da blok, blok koyup geçler. Buradan sonra ne yapabiliriz? Düşünelim. Şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Hem. Bence labirent yapılabilir. Değil mi? Labirent yapılır mı?
Olabilir.
Harbiden bundan sonra da labirent olsun arkadaşlar. Mantıklı. Labirent yapacağım arkadaşlar ama labirentimiz şöyle bir fark olacak. Labirentimiz şurada kapılar olacak. Tamam, doğru mesela. Doğru yazalım şöyle bir arkadaşlar. Bam, burada çift kapı olacak. Nerede? Kapı, kapı tam burada olacak. Sonra burada bir çift kapı olacak. Sonra burada çift kapı olacak. Burada da olacak. Ama bunlardan bir tanesi doğru olacak. Onları bulması lazım olacak bunlar hepsi. Mesela yumurta var ya arkadaşlar. Bu yumurtaları kırmak için uğraşacaklar değil mi bunlar? Yaratıklar çünkü öyle. Bu kaplumbağa yumurtalarını hiç sevmiyorlar ve kırmaya çalışıyorlar böyle hepsini. O yüzden bunları kırmaya çalışacakları için bu kapıları Basınç plakasıyla açacaklar arkadaşlar. Ve açtıktan sonra buradan gelirler mesela, değil mi arkadaşlar? Ama bu olmadı. Bu kapı, bu kapı olmadı. Bu kapı sıkıntılı. Şöyle yapmamız lazım. Heh, tamam. Buradan girdiler diyelim ki. Girdiklerinden sonra buradan arkadaşlar lava düşecekler. Evet, bam. Bence mantıklı. Bence çok mantıklı arkadaşlar. Hop. Şöyle bir kıralım. Lav yapalım. Ee, bam. Tamamdır. Sadece buradan tek bir yer çıkış olacak. Orası da gene aynı şekilde bunlardan yapacağım arkadaşlar. Ve orada da biz olacağız. Evet. Hop, bu lavı da koyalım arkadaşlar. Güzel. Burası da gerçek çıkış olacak. Hemen şuraya bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü yumurta koyalım ve bu yumurtalar gelsinler. Güzel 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 güzel. Bunları şimdi etrafına bir de duvar da çekmemiz lazım. Onu unutmadan bir yapalım arkadaşlar. Unutursak sıkıntı onu. Hop. Yusuf sen de üst kat yapmaya başla bizim olacağımız yere. Bu kadar çünkü yeterli bence.
Yapacağım.
Ama biraz da uğraşabiliriz aslında. Aynen. Biraz da uğraşalım arkadaşlar. Son bir yerde olacak. Son bir yerde. O yerde şurası olacak arkadaşlar. Buradan çıkılıyor. Buradan çıkılacak şimdi yukarıya doğru, değil mi? Bunların hepsini kırdılar şöyle. Kırdı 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 kırdı. Bir dakika, ben niye kırıyorum lan bunları? Bir dakika şuraya koyacağım. Hop. Buradan da üste çıkış olacak. Bu üste çıkışta da arkadaşlar yine aynı şekilde tuzak olacak ama ne tuzağı yapabiliriz buraya? Buraya piston tuzağı yapıp aslında lav falan koyabiliriz ha. Mantıklı. Mantıklı mantıklı. Hop şuraya bir koyalım arkadaşlar. Tamam, o piston tuzağını yapacağım arkadaşlar. Buradan gelsinler gelsinler gelsinler. Burada piston tuzağı falan olsun arkadaşlar şurada. Ve buradan düşürmeye çalışalım onları. Aynen, mantıklı mantıklı. Çok iyi. Buradan sonra da artık bizim yanımıza gelsinler be, değil mi? Artık yeter yani, ne oluyor oğlum? Dur hemen şöyle buradan çekelim arkadaşlar. Buraya kadar ve buraları hemen deep slate yaptık. Mükemmel mükemmel. Vallahi tek kelimeyle mükemmel ötesi. Tamam. Şimdi buraları da kıralım ve okey. Buraları da arkadaşlar hemen bir sistem yapıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, buraya sistem falan her şeyi hallettim. Buraya lav ama biraz yalan oldu gibi. Ve sistemi yaparken ben lavı koyacağımı unuttum. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Buraya buraları bir hemen... Oğlum git lan, git lan buradan. Git lan buradan. Git lan. Git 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 git. Git git. Bay bay. Bay bay. Oh, Omnitrix. Açılma sesi çok iyi lan. Şöyle lavımızı ekleyelim arkadaşlar buraya. Artık oradan lava doğru düşecekler arkadaşlar brainrotlarımız.
Tabii.
Şimdi şöyle bir bakalım neler yapabiliriz başka. Bu üstte de artık kendi şeylerimizi yapmaya başladım. Artık gelemezler arkadaşlar. Artık imkansız. Ben daha gelirlerse zaten bir şey demiyorum. Bilmiyorum bir şey arkadaşlar buraya gelirlerse. Şöyle şuraları biraz bir açalım arkadaşlar. Şuraları izlemek için çünkü açık tutmamız lazım. Şöyle bir alalım. Tak. Tak. Sonrasında tak.
Bu güzel oldu. Ama şöyle yapalım.
Ve tak. Buraları izlemek için artık tutacağız böyle. Güzel oldu arkadaşlar. Çok iyi oldu. Şurada bir basınç plakası koyalım hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar buraya bir sürü bir not gelecek. Çok korkutucu ya. Buraları da kıralım bir. Tamam, güzel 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 güzel. Arkadaşlar burada hızlı bir şekilde yataklarımızı koyalım. Hemen koy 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 koy. Ben gri yatak koyacağım. Gri yatak güzeldir. Ama gri yatak değil aslında ya. Bir dakika bir dakika. Kırmızı yatak koyayım. Ben kırmızı seviyorum. Kırmızı seviyorum lan. Hadi bakayım. Hop oraya da moru koy.
Ben de böyle koyarım.
Mis gibi mis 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 mis. Tamamdır. Şimdi hemen şöyle bakalım. Oo, bir dakika, sonraki güne geçmişiz sanırım. Evet, sonraki güne geçmişiz arkadaşlar. Akşam da oluyor. Akşam olduğu anda onlar gelmeye başlayacak. O yüzden hızlı bir şekilde kalan yerleri bir halletmemiz lazım. Tak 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 diyelim arkadaşlar. Şuraları bir yapalım hızlı bir şekilde. Hemen burayı da ayarlayalım. Hop tamamdır. Hadi bekleyelim o zaman onların gelmesini yap. Başka bir de ne ayarlayabiliriz bir düşünelim.
Ee, sanırım başka bir şey ayarlayamayız. Tamamdır, bitti. Evet arkadaşlar, şu anda gece oldu ve onlar her an gelebilirler. Çok korkuyorum şu anda ya. Umarım hızlıca gelmezler ya. Bir dakika Yusuf, gelmiyorlar değil mi? Sen dışarıdaydın en son. He?
Hemen dışarıdayım. Şu an herhangi bir hareket yok ya.
Tamam süper süper süper.
Sağlam bura.
Ben de gelsem mi diye bir düşünüyorum da yok ya. Oğlum ne oluyor? Lan, lan kapı kırılmış.
Adem, Adem geldiler.
Kapı gitmiş lan, kapı gitmiş oğlum.
Geldiler, geldiler.
Bir dakika geliyorlar mı?
Geldiler.
Geliyorum. Hay Allah'ım yarabbim, bir dakika bakayım mı?
Geliyorlar, geliyorlar.
Bakayım mı arkadaşlar? Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Merhabalar. Merhabalar. Eee Hafızım bir oynattır adır bıdır. Merhabalar abiler. Sizle bir görüşebilir miyim ben? Konuşabilir miyim ben sizle bir?
Adem bunlar çok korkunç.
Merhabalar. Sorun yok herhalde ya. Değil mi? Sen saldırsana onlara. Bak bak. Vs atıyorlar arkadaşlar.
Saldıracağım.
Bunlar saldırmıyor mu lan bize? Ana. Hayır hayır, geldiler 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 geldiler.
Adem kaç, Adem kaç, Adem kaç.
Geldiler geldiler. Geliyorlar vallahi billahi geliyorlar, vallahi billahi geliyorlar.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Arkadaşlar kırmışlar lan, bu da Bedrock'ı kırmışlar. Oha bir dakika, yo Bedrock'ı mı kırmışlar lan? Çözemedim arkadaşlar, bir dakika. Bir iki saniye önce alın arkadaşlar videoyu. Bir bakın acaba Bedrock'ı mı kırmışlar? Oğlum çok korkutucu şu anda. Vallahi billahi çok korkuyorum. İnsan mi tekrardan?
Adem içeri gelecekler galiba, bilmiyorum.
İçeri mi gelecekler? Bir dakika ya. Arkadaşlar şu an hiçbir şey, hiç kimse gelmiyor. O yüzden şanslıyız. Gelmelerini bekleyelim bir. Gelirlerse sıkıntı ama onu söyleyeyim. Arkadaşlar bakalım. Oğlum o o o o o geliyor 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 geliyor. İçeri girmeye başladılar, bak bak. Oha oha düştü. Tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi, tam istediğim gibi. Tam tam istediğim gibi. Süper. İki tanesi öldü bile oğlum, istediğim gibi düşürerek. Arkadaşlar ben ne kadar akıllı bir biriyim ya, bilmiyorum. Yani <sighs> neyse, ben ben çok övmeyi sevmiyorum arkadaşlar kendimi. Şimdi bakalım başka geliyor mu? Başka dalga dalga mı geliyor lan bunlar? Aa gene geliyor gene geliyor gene geliyor. Oğlum kırdılar lan. Bir dakika, orayı kırdılar. Ne oldu?
Adem geliyorlar, bir şey oluyor.
Bakayım oğlum bayağı azalmışlar lan. Bir dakika bakacağım. Merhabalar. Oha bayağı dağılmışlar.
Bunlar dışarıda parti veriyor.
Oğlum bir şey değil mi? Kazandık sayarım vardı ben. Ben kazandık sayarım.
Bir şey diyeceğim. Şu an içeri girmeye korkuyorlar bence.
Bir şey değil mi? Hiçbir fikir yok da oğlum bayağı gelmeye başladılar bunlar. Allah kahretsin, ben içeri giriyorum. İçeri giriyorum ben, içeri giriyorum, içeri giriyorum, içeri giriyorum. Bakayım geliyorlar. Geliyorlar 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 geliyorlar.
A, düştü.
Düştü mü düştü mü düştü mü? Tamam, ben buradan nasıl geçeceğim lan?
A, bak oğlum bu zeki çıktı.
Ben bunu hiç hesaba katmadım.
Bir düşmedi bak, zeki çıktı.
Ben onu hiç hesaba katmadım, bir dakika. Bakayım harbiden zeki çıktı arkadaşlar. Birisi şuna bakın. Bir dakika, Craft'ın Botanica ölmeye başladı lan. O bayağı hızlı ölüyor. Lan düştü düştü. <laughs> Arkadaşlar içeriye girdiler oğlum. Bayağı girmeye. Ooo. İnanılmaz fazla giriyorlar.
Bu ne oğlum?
İnanılmaz fazla giriyorlar oğlum. Bu ne? Arkadaşlar ne yapacağız biz? Bak bak oğlum düştü. Etraftan dolaşmayı bilseler şu anda geldiler. İçerideler yani, o kadar yakında şu anda bize. Aa bak bak sala bak sala. <laughs> Arkadaşlar çok iyi çok. O geçti bir tanesi. Oğlum bir dakika, geçti bir tanesi lan.
Nasıl geçti?
Oğlum şuraya bak. Bak görüyor musun?
Bir dakika. Gördüm onu.
Bir dakika.
Aman.
<gasps> Düştün düştün oğlum, dikkat et lan. Bir dakika arkadaşlar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir dakika, açtığımda gelmeye başladı lan. Bir dakika. Oğlum, ne olmuş lan buraya? Lan ne oldu? Aa, aa! Oğlum hayır hayır hayır, hayır. At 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 şöyle blok koy blok koy blok koy blok koy blok koy blok koy blok koymalısın.
Geliyorlar, geliyorlar. Geldi. Geldi, geldi.
Blok koyman lazım. Blok koyman lazım. Blok koyman lazım.
Adem nasıl blok koyacağım?
Blok koyman lazım oğlum, orada blok yok mu?
Tamam bir dakika.
Bir dakika oğlum, Enderman hala burada.
Blok yok, bir dakika dur bekle.
Aa, şu an burada korumalıyım arkadaşlar ama bu küçük bir robotlar geldiği anda beni yok ederler. Oo helal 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 helal. Bana acilen blok ver.
Lava düştü, lava düştü.
Acilen blok ver bana, acilen.
Bir dakika hemen vereceğim.
Hızlıca çıkmam lazım buradan arkadaşlar, çok heyecanlı şu an, ne olacağını hiç bilmiyorum.
Hop.
Canım da az. Hadi ver hızlı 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 hızlı.
Adem burada sadece odun var. Odunları al.
Tamam son değil, son değil, son değil. Yani şöyle arkadaşlar çıkalım hızlı bir şekilde. Şimdi bakalım. Şurayı kapatmamız lazım ve kapattık, tamamdır. Bunu da atacağım yere doğru. Hadi bakayım gidin lan buradan. Ne oldu lan? Ya şimdi gelin lan. Oha çok hızlılar arkadaşlar. İnanılmaz hızlılar. Öldürmemiz lazım bunların hepsini. Allah Allah. Oğlum sonuna kadar gidemediler ama değişik merdiven yapmaya başladılar. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Kırdıkları bloklardan merdiven yapmışlar şuraya. Şunlara bakın. Hadi öldür onları, öldür öldür Yusuf. Alırsın. Hepsini öldürsün Yusuf. Helal olsun sana. Yaparsın.
Gel lan buraya.
Yaparsın. Ya.
Şu kapıyı da kırıyorum. Adamsalar gelsinler. Oğlum hayırdır?
Tamam öldürdüm hepsini, tamam. Güveniyorum sana, hepsini öldür. Güveniyorum. Hadi arkadaşlar.
Öldüreceğim oğlum. Bekle.
Yusuf'un herkesi öldürmesini bekleyeceğim de. Oğlum bir dakika, ben dışarı çıkmak istiyorum. Ben dışarı çıkacağım. Oğlum hepsi ölmüş lan. Hepsi, kimse kalmamış. Bir dakika bir dakika, şöyle biraz bir yukarı doğru çıkmam lazım.
Ah.
Bakayım. Tamam çıktık arkadaşlar. Hızlıca tamamdır. Oğlum şunlara bakın arkadaşlar. Hepsi ölmüşler. Hepsi ya uzaklara gitmiş ya da ölmüş buraya yakınları. Şurada bebek. Oğlum defol lan buradan. Defol lan. Emirhan'dır kesin bu ha. <laughs> Ha öldü. Hop sen de geber bakayım.
Adem bana bak.
Ne oldu? Oo, oğlum ne yapıyorsun? Mars'a atıyor.
Ah!
Tamam helal olsun. Arkadaşlar vallahi kazandık lan. İnanılmaz iyi kazandık. Şuna bakın. Aha kimse kalmadı. iki üç tane kaldı. Şu uzaktakiler kaldı. Craft'ta boom. Tonika var şurada. Şurada da arkadaşlar diğer brainrotlar var. Bayağı uzağa gitmişler. Şuna bakın yüz blok uzakta falanlar. Arkadaşlar o zaman bu savaşı kazandığımıza göre bir videomuzun sonuna gelebiliriz. Yusuf da orada öldürmeye devam ediyor. Şuna bak bak. Craft'ta boom'u öldürüyor şu an. O zaman eğer ki daha çok böyle videoları izlemek istiyorsanız Yusuf'la falan yorumlara yazın arkadaşlar. Yusuf'la daha çok video gelmesi istiyorsanız ona göre Yusuf'u çağıracağım videolara. Ve artı olarak arkadaşlar Yusuf'la video çekmesi istiyorsanız yorumlara yazın. Çek diyorum arkadaşlar. Yok okulum var, yok sınavım var, bahaneler buluyor, çekmiyor. O yüzden istiyorsanız arkadaşlar yazın yorumlara. Neyse o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olduğunuza göre bir videomuz daha sonra gelebiliriz ve bay bay.